Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizlere Kızılcık Şerbeti'nden kamera arkası fotoğrafları sizlerle paylaşım etmek istedim arkadaşlar. Sıla Türkoğlu'nun yeni oynadığı dizi olan Kızılcık Şerbeti'nin kamera arkası görüntülerinde çok güzel kareler, harika kareleri sizlerle paylaşım etmek istedim arkadaşlar. Eğlenceli görüntüler ve Sıla Türkoğlu dizide Doğan'ı canlandırıyor ve herkes başrol oyuncu, herkes Doğan'ı çok seviyor ve çok yetenekli bir kız ve yepyeni kamera arkası dizimizin kamera arkası görüntülerini de sizlerle paylaşım etmek istedik. Sizler de dizi çekimlerinin kamera arkası görüntülerini ne kadar zorlu bir çekim olduğunu sizlerle paylaşmak istedim. Ama eğlenceli anları doluyor, sizlerle an be an paylaşıyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın ki sizler de yepyeni haberlerden haberdar olun. Ve Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünün kamera arkasını benim kanalımda anında bulun.